Merhaba arkadaşlar. Pet Legends'ın yedinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yeni Cadılar Bayramı güncellemesi geldi. Part üç. Ve ondan sonra bir onunla bakalım neler gelmiş. Bir de en son çektiğim videodan sonra bu çarın son halini göstereyim. Neler yaptım, neler ettim bir onları anlatayım size. Gördüğünüz gibi yaklaşık altı nokta sekiz milyon. Ondan sonra burada elmasım var. Ee, yaklaşık yüz yetmiş yedi tane bu Cursed Blue'lardan Shiny yapmıştım. Bu Cursed Purple'lardan da bayağı vardı da tam şu an sayısını hatırlamıyorum. Ee, ondan sonra o Shiny'leri sattım. Ee, Shiny'lerin hepsini yirmi K'dan sattım. Yaklaşık toplam yani o videodan sonra o çıkanların hepsi, tabi şunlar harici, yaklaşık dört buçuk milyon ondan sonra elmas kastım. dört buçuk milyonun diğer kısmı benim zaten yan karakterimde olan elmastı. Ondan sonra bu gördüğünüz şeyler elimde kaldı. Aslında bunlardan sekiz tane yapmıştım. Çünkü bu yani buradaki elmaslardan satıp ticket alacaktım. Bu ticketlarla da zaten şey store'da bulunan bu sekizli pet takmadan alacaktım. Fakat açıkçası benim ilk almaya çalıştığım zaman yani bir ticket yaklaşık yani altı bin elmas, yedi bin elmastı. Şu an fiyatı bayağı bir uçtu. Yani şimdi yani on K'dan almaya çalışıyorum ama yani on bir K, on iki K'lardan satılıyor. Yani bilmiyorum artık, yani şu haliyle bile altı yüz seksen tane alabiliyoruz zaten. Satan olursa tabii yani on K'dan. Ondan sonra bu arada seksen yedi milyar bu karakterimde, otuz yedi milyar yan karakterimde yaklaşık işte yüz otuz milyar tane şeker kastım. Ondan sonra şimdi onlarla bu yeni gelen şey yumurtayı açacağız. Ee, yani benim söyleyeceklerim herhalde şimdilik bu karakterle alakalı bu kadar. Tabii şimdi şey yani bu videoda bu şeyi de açacağız sizle, hoverboard. Daha açmadım. Fakat bunlardan çıkan bu şeyleri ben bazılarını kendim çıkarttım. Bazılarını satın aldım. Bu karaktere de verdim. Yan karakterimle almıştım. Yani zor olanları var. Fakat gördüğünüz gibi bu basit olanları yok. Yani bu taraf hariç. Ondan sonra Şimdi şöyle bir şey yapalım. Şeyi merak ediyorum. Bu Cadılar Bayramı şeyinde. Hmm. İyi. Yani bunları da açarız. Çok şey değil, sıkıntı değil. Ondan sonra o hoverboard'u da alırız. Şimdi gelelim güncellemelerimize. Şimdi e, birinci olarak diyor ki yani arkadaş boost'u diyor. Her yerde geçerli diyor. Her yerde geçerli demesinin maksadı herhalde normal e, yani hem oyunun sunucularında hem de bizim kurduğumuz sunucularda da herhalde geçerli. Yani onu anlatmak için herhalde böyle yazmışlar. Gene bir tane yumurta diyor. Yumurtamız burada. Gördüğünüz gibi. Tanesi elli beş milyon. Ondan sonra yedi tane pet diyor. Hemen bakalım. Aynen. yedi tane yeni pet gelmiş diyor. Pardon. Şu, evet. Yeni pet şeyi gelmiş. Yeni pet çeşidi gelmiş arkadaşlar. Yeni pet çeşidini de size şöyle göstereyim. Secret. Böyle onun rengi de kırmızı. Bu legendary'ler turuncu. Bu mythic'ler pembemsi. Secret de kırmızı. Hemen diğer maddelere bakalım. Ondan sonra bir tane e, shop'a hoverboard gelmiş. Gördüğünüz gibi. Cost hoverboard yaklaşık üç yüz Robux diyor. Yani tabi bunun görüntüsünü beğenip beğenmemek herkese göre göreceli ama yani hızı iyiymiş, yani iki yüz. Yani ben şeyi beğendim, hızını da. Yani alır mıyım? Almam. Çünkü onu alana kadar yani burada daha çok şeye yani ihtiyacım var. Onun haricinde hemen bakalım. Trade Master Game Pass gelmiş. Trade Master Game Pass yaklaşık işte bin Robux. Ee, şimdi bu Trade Master'da gördüğünüz gibi burada da yazıyor. Normalde yani üç tane slotunuz varken beş tane oluyor. Koyduğunuz ürünlerden de üstüne onar tane stok koyabiliyorsunuz. Ondan sonra yani bunu almayanlar da eskisi gibi üç tane koyuyor. Ondan sonra üç tane stok koyabiliyor. Diğer maddemiz arkadaşlar, her hoverboard'un kendi hız çarpanı varmış. Tabi onu şu an bende açık olmadığı için yani ona bakamıyoruz. Ondan sonra yaklaşık üç x kendi event'ı gelmiş. Ondan sonra şey trade geçmişimizi görebiliyormuşuz. İşte inventory ve makinenin U I performansı işte güçlenmiş.
Geliştirilmiş yani daha doğrusu. İşte bazı bug'lar, işte sıkıntılar falan halledildi diyor. Şöyle bir Discord'da da bakayım. Atladığımız şeyler var mı? Ha, bu şeyler gelmişti. Yani buradan aratabiliyoruz. Bu yani normal çantamızda var mıydı hatırlamıyorum. Yani şey trade'de falan da herhalde oluyor. Neredeydi bir de? Ha şeyde. Şöyle göstereyim. Geliştirme makinesinde. Buradan shiny yaparken tabii çok petiniz var. Buradan bulmak için işte buraya yazıyorsunuz falan filan. Tekrar bakalım var mı başka bir şey? Yok. Evet. Güncelleme notları bu kadardı. Şimdi arkadaşlar ben bu yan karakterimi zaten buraya getirdim. Yani üstüm bir tık dolu ama çok da dolu değil. Çok da önemli değil. Yaklaşık bir önceki yani açılış dört saat sürmüştü. Gerçi bu belki daha kısa sürer çünkü bu daha pahalı. Gerçi bu sefer de daha fazla paramız var. O zaman doksan milyarla açmıştık. Şimdi yüz otuz milyarla falan açacağız. Ee, o zaman ben buraları hızlandırayım. Ee, yani değerli bir şey çıktıkça zaten videonun sonuna doğru neler çıktığını, kaç tane çıktığını onların hepsini ben size tek tek gösteririm, notlarımı alırım. Şimdilik bu kadar olsun. Ben hemen yani açılışa geçiyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
Tekrardan selam arkadaşlar. Ee, yaklaşık Bir yani üç saat oldu. Ben e, bütün şekerlerimi bitirdim. Toplam birleştirmelere e, harcadığım gem toplam iki yüz yirmi K. Ondan sonra toplam yüz otuz milyar şeker harcadık. Ondan sonra yaklaşık elli beş tane gördüğünüz bu şey Wizard'lardan shiny yaptım. Bunlar da yaklaşık dokuz tane rainbow yapıyor. Ee, ben sekiz tanesini geçireceğim. dört tanesini bu karakterime, dört tanesini diğer karakterime vereceğim. Bu potion'lardan da yaklaşık yetmiş üç tane çıktı. yetmiş üç taneydi. Birleştirirsem on iki tane rainbow çıkıyor ama bunları rainbow'a geçirmeyeceğim. Ondan sonra ve bu arada beş tane legendary çıktı. dört tanesi üstünde takılı, bir tanesi burada. Hemen size onların şeklini de göstereyim. Çok tatlı, çok güzel duruyorlar ama tabii bunları shiny'lemek lazım. Geliştirmek lazım ama onun yerine ben satacağım tabii ki. Çünkü bize gem lazım. Onunla da ticket almam lazım. Çünkü burada çok eksiğim. Yani şurayı benim toparlamam lazım. Ee, tabii ki de ilk önce sekiz pet takmayı alacağım. Ondan sonra tekrardan ticket biriktirip artık yani ya yumurta açma, yani fiyatı ucuz ya onu, aslında bu on beş pet takmayı almam lazım ama tabii bu kadar gem biriktirmek yani kolay değil. Şimdi o zaman hep beraber bir gidelim. Ee, şunları bir rainbow yapayım ben. dört tane bu karakterime, dört tane diğer karakterime geçireyim. Zaten gördüğünüz gibi şunlar da var. Şunları da satacağız. Ondan sonra buradan çıkarttığım bunları da satacağım. Zaten trade'lerimi e, bu karakterle yapmıyorum. Yan karakterimle yapıyorum. Çünkü bunu hep kasılmaya bırakıyorum. Yani bu kasılırken kenardaki bilgisayarda o diğeriyle de kasıyorum ama boş zamanlarımda da ondan trade işlemlerimi yapıyorum. Yani durumlar şimdilik böyle. Yaklaşık altı buçuk milyonda gemimiz oldu. Yani bunlarla yine bir bayağı bir gem kasarız. Yani açıkçası hani şey, ticket da çok pahalandı. Yani ben altı K'dan almadım. Şu anda yani on bir on iki K'ya satılıyor. Keşke alsaymışım. Yani boşuna gemleri elimizde tuttuk. Şu an fiyatlar uçtu. Şöyle dört tane yaptık. Beşincimiz altıyı yaptık. yediyi yaptık ve evet sekizi de yaptık.
Ee, bunlar Legendary petlerimiz. Bunları bir çıkartalım. Evet, bunların gücü yaklaşık yüz elli sekiz K. Bunların neredeyse iki katı. Bundan bir de sekiz tane taktığımızı düşünürsek felaket bir yani gücümüz olur ama yani benim ne yapıp ne edip şu gemlerle birlikte yani şey ticket kasıp ondan sonra bu sekizliye kesinlikle açmam lazım. Bunların da görünüşleri böyle. Yani bunlar da böyle güzel duruyor. Ee, yani videomuz bu kadar olsun. Yaklaşık yüz otuz milyar şekerden işte açtığımız çıkardıklarımız bu size saydıklarım. Tabi bu arada hep e, yani şans ve şey Süper Lucky'yi şey yaptım, bastım, hatta Süper Lucky'm bitti. Tam yani ucu ucuna yetti. Hatta biraz da kaldı. Onlarla da şu penguenleri falan çıkarttım. İşte bir tane kardan adam çıkarttım. Onları da satarım diye. Gördüğünüz gibi tek tük var. Bunları birleştirmedim. altı tane olduğunda bunları da birleştiririm. Bu videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sormak istediğiniz sorular, söylemek istediğiniz şeyler varsa onları da yorum olarak bana yazabilirsiniz. Discord sunucumuz var. Yani oraya katılabilirsiniz. Yani elimden geldiğince yardımcı olurum sizlere. Bu arada bu yani arkadaş boost'u da böyle gözüküyor buradan. Bu yan karakterim ve burada bir arkadaş var. Ve onlarla ekli olduğumuz için yüzde bir buçuk çarpan veriyor. Videomuz bu kadardı. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Tekrar diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.